Bebe yünü ve 4 numara şiş kullanarak bebek yeleği örüyoruz. Ben bunu erkek çocuk yeleği olarak başladım. İliklerini ona göre koydum. 85 ilmek başladım. Önlere 11'er ilmek, kollara da 11'er ilmek ve arkaya 28 ilmek koydum. Ve bu ilik ve düğme yerlerine de 8'er ilmek koydum. Şimdi bu artırma yerlerinde de ikişer ilmek ayırdım. Bu ikişer ilmeğin arasında ikişer kere artırdıktan sonra tekrar ikişer kere artırıyorum ve bu çizgileri oluşturuyorum. Şimdi ben bunu 18 ilmek artırdım ve şimdi kol yerine geldiğimde ters örerek kol çizgisini horoşaya döndüreceğim. Diğer yerleri yine önleri ve arkayı düz olarak devam edeceğim. Şimdi ön taraftan gelen bölümü tersinden ördük ve şimdi kol bölümüne geçeceğiz. Kol çevresini horaşa yaptığımız için burayı tersten düz olarak örüyoruz. Kol genişliğini ve öbür taraftan da düz örerek 4 sıra horaşa tamamladıktan sonra kollarımızı keseceğiz. Bedenine örnek koyarak devam edeceğiz. Şimdi bu yeleğimizin kol bölümlerine lastik olarak 3 diş horaşa gittik geldik. Şimdi kol bölümünü keseceğiz. Yeleğimizin önleri ve arkası kalacak. Ben kolu keserken bir düz örüyorum, bir ters örüyorum ve baştaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Şimdi tekrar düz öreceğim. İlmeği başta içten geçireceğim. Ters örüyorum. İlmeği baştakinin içinden geçiriyorum. Düz, ters, düz, Ters, düz, ters. Kesme işlemimi böyle devam ettiriyorum. Burası değişik bir şekil alıyor. Onun için de hoşuma gidiyor. Bu şekilde kesiyorum. Bir düz ilmek örüyoruz. Baştakinin içinden geçiriyoruz. Bir ters örüyoruz. Yine baştakinin içinden geçirerek kol bölümünü çıkarmaya çalışıyoruz. Eksilterek düz, ters, düz, ters. Kol bölümümüzü de kesmesini tamamlamak üzereyiz. Evet, yine bir düz örüyoruz. Baştakinin içinden bir ters örüp baştaki ilmeğin içinden geçirerek kol bölümümüzü de tamamlamak üzereyiz. Evet. Şimdi kolumuzu da kestik. Lastiğini ördükten sonra kolumuz bitti. Burada sadece şişimizde ön, arka ve tekrar ön bölümümüz kaldı. Ben şimdi başa kadar düz örgüme devam edeceğim ve dönüşte kolları atlayarak ters devam edeceğim. Bu şekilde 3 sıra gidip geldikten sonra örneğimizin yapılışını göstereceğiz. Yeleğimize koyacağımız model bu şişte gördüğünüz model. Buna deniz dalgası veya buzlu cam diye isimler verilmiş.
Ve şimdi bunu göstermek için ben bir 20 ilmek başladım. Bunu size şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce başta modeli şey yapmak için iki sıra horaşam var. Bir düz örüyoruz. İkinci ilmeğimizi alttakinden alıp çıkarıyoruz. Bir düz örüyoruz. İkinci ilmeği alttan alıyoruz. Yani bizim o ördüğümüz sıra bir sıraya dönmüş oluyor. Terslerin bir sırası boşa gitmiş oluyor. Aynı Selanik örgüde olduğu gibi. Modeli istediğimiz sıklıkta veya aralıklı olarak seyrekte koyabiliriz. Ama ben şimdi modeli koydum. Arkadan ters, önden bir düz, arkadan bir ters daha. 3 sıra gittikten sonra tekrar koyuyorum. Evet, bu modeli ben 3 sırada bir koyuyorum. 3 sıra gidip geldikten sonra düzü düzden, tersi tersten gidiyoruz. Modele geldiğimizde bir düz, bir ters oluyor. Tersler alttan alınarak bir ilmeği boşa çıkarılarak devam ediyor. Tersten gittik. Modelimizin nasıl durduğu ancak öyle ortaya çıktı. Şimdi bir örneğimizi koyduktan sonra tersinden ters olarak ördük. Ön yüzünden düz, arka yüzden bir sıra daha ters giderek modelimizi tekrar koyacağız. Modelimizin başında 7 ilmek horaşa örmüştük. Çünkü bu hem ilik için hem de düğme eve için olmuştu. Şimdi modele geçiyoruz. Gösterdiğimiz modele bir düz örüyoruz. İkinci modelimizi alttan ters örüyoruz. Bir düz, bir ters devam ediyor. Dönüşte 3 sıra örneğin gelişine göre düzler düz, tersler ters örülüyor. İkinci sıra tekrarlanıyor. Ve böyle devam edip gidiyor. Şimdi robamı örerken bu lastik kısmında 10 sırada bir geriye döndüm. Çünkü horaşa lastiklerde biraz gerginlik oluyor örgüde. Bu gerginliği önlemek için 10 sırada bir dönerek tekrar örgüme devam ediyorum. Şimdi modelimde birinci sırayı koydum. 3 sıra gittim, geldim ve tekrar şimdi modelimin ikinci sırasını koyuyorum. Bir düz örüyoruz. İkinci ilmeği alttan ters olarak alıyoruz.
Bir düz. İpimizi öne alıyoruz. Alttan ters çıkarıyoruz. Göster. Örneğimiz 3 sırada bir tekrar edilerek devam ediyor. Yeleğimizin modelini bitirdik. Şimdi lastik kısmına geçtik. Lastiğini biraz daha enli olsun diye bir sıra daha gidip geldikten sonra aynı kol lastiğini kestiğimiz gibi bir düz örüp bir ters örüp keseceğiz. Keserken yine göstereceğiz. Evet, artık 5 sırada lastiğimizi gittik geldik horoşo olarak. Şimdi artık yeleğimizi bitiriyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir ters örüyoruz. Birinci ilmeğin içinden geçiriyoruz. Şimdi tekrar düz örüyoruz, geçiriyoruz, ters örüyoruz, geçiriyoruz ve bitinceye kadar böyle devam edeceğiz. Lastiğimizi kesmiş olacağız. Böyle gidecek kenarımız. Bir düz, bir ters. Evet, bir düz, bir ters. Yine bir düz, bir ters. Evet, bir düz, bir ters örerek lastiğimizi tamamlayacağız.